Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz kedilerde kabızlık. Ee, kabızlığı nasıl anlarız ya da hangi durumlarda kabızlıktan şüphelenebiliriz? Kedimiz günde bir e, veya iki kez ya da iki günde bir kez dışkılamaya başlıyorsa e, kabızlık e, buna neden olmuş olabilir. Dışkılama süresi kırk sekiz saati geçtiyse bu e, şüpheli bir durum ve en kısa sürede veteriner kliniğini ziyaret etmenizi gerektirecek bir durum. E, dışkılama süresi kırk sekiz saati geçerse ne olur? E, dışkıda sertlik, dışkılamada zorlanma, e, ıkınmanın artmasına rağmen dışkı yapamama, tuvalet yaparken acı çekme, sinirlenme, karın bölgesinde şişlik ve sertlik şekillenir. E, kabızlık nedir? Kabızlık kolon veya rektumda tutulan dışkının düzenli veya düzensiz atılamamasıdır. Kolon ve rektum dediğimiz e, bağırsağın son kısmı, dışkının atıldığı, atılmaya yakın olduğu kısmı, kısmını ifade ediyor. Kedilerde kabızlığın nedenlerine değinecek olursak e, bunu iki gruba ayırabiliriz. E, hızlı gelişen kabızlık, akut kabızlık veya yavaş gelişen kabızlık, e, kronik kabızlık olarak iki gruba ayırabiliriz. E, akut kabızlıkta su içmeme, e, mama değişimi, uzun süre açlık, yolculuk stresi, ev değişimi, evde yabancı olması, kum kabının kirli olması, evde e, kendini güvende hissetmemesi, hormonal değişimler, kanser hastalıkları, yabancı cisimler, tüy yumaklarına bağlı tıkanma, bazı ilaç yan etkileri, bağırsakların yapışması, omurga ve kalça kemiğinde sinirsel hasara bağlı dışkılayamama, kabızlık, e, potasyum eksikliği, e, hastalık nedeniyle uzun süre hareketsiz kalma, kırık operasyonları sonrası dar alanda tutulmaları e, ve yabancı cisim yutmaları akut kabızlığın nedenleri arasında yer alır. E, kronik kabızlığa gelecek olursak yine e, yetersiz beslenme, dengesiz beslenme, e, düzensiz yemek verilmesi, vücudun yeteri kadar lif almaması, yetersiz hareket, yaşın ilerlemesi, aşırı kilo alımı, obezite, az su tüketme, susuz kalma, tiroid hastalıkları, e, kolonun aşırı büyümesi dediğimiz megakolon, e, diyabet, karaciğer hastalıkları, hamilelik, nörolojik yani sinirsel bulgular, aşırı korku ve kaygı, mide bağırsak parazitleri de e, kronik kabızlığa sebep olur. Kabızlığın belirtileri nelerdir e, sorusuna cevap verecek olursak, e, sunumun başında da bahsettiğim gibi iki günde bir e, ya da iki günde bir e, dışkılamaya başladıysa kabızlıktan şüphe edilebilir. Bu süre kırk sekiz saate geçtiyse e, biraz daha özenli ve titiz davranmak gerekiyor. E, öncelikle eğer e, dışkı kabını temizlemediyseniz, dışkısı duruyorsa e, dışkısını kontrol etmeniz gerekiyor. E, burada dikkat ede-, edeceğimiz birkaç nokta var. Gaitası yani dışkısı küçük, kuru ve sert ise kabızlık e, olma ihtimali yüksek. E, dikkat edecek diğer bulgular ise e, dışkısını yaparken ıkınması, belini aşırı bükmesi, dışkılama sıklığı, e, yemeden kesilme, nadir de olsa kusma ve anüste şişlik e, gibi durumlarda kabızlıktan şüphelenilebilir. E, dışkı skorlamasında ise dikkat edeceğimiz nokta e, birinci ve ikinci görseldeki dışkılar e, kabızlık göstergesi. Özellikle bu zaten e, en son aşama. Burada ideal olan dışkı skoru üçte gördüğünüz. Bu kıvamda olmasını istiyoruz dışkının. Peki kabızlık tanısı nasıl konur? Nasıl e, kedi veya köpeğin kabız olduğunu anlarız? E, fiziki muayene ve röntgen tanısı ile kabızlık teşhisi konulabilir. E, fiziki muayene sonrası çekilen röntgen görüntüleri e, bize çok fayda sağlar. E, resimde gördüğünüz görselde e, bu kolon dediğimiz bağırsağın son kısmı. Kolonda aşırı dışkı birikimine bağlı büyümesi, yani megakolon şekillenmesi. E, bu aşamadaki, bu görseldeki e, bir kedinin e, bir cerrahi işlem gerekebilir. E, bu dışkının buradan çıkarılması çok zor. E, bunun dışında megakolon şekillendiği zaman kabızlığa bağlı e, bu bağırsağın bu bölümünde, bu kısmında e, fonksiyon kaybı ya da kasılıp gevşeme yeteneği kaybetmesi, kaybetmesi gibi bir durum söz konusu. E, bazen operasyonlarda bu kısımları da bağırsağın bu kısmını alarak e, bir işlem gerçekleştirebiliyoruz. E, burada da biraz ilk görsele göre biraz daha hafif bir kabızlık söz konusu. Bu e, medikal tedaviyle düzeltilebilecek, e, kediyi rahatlatabilecek bir durum. E, kabız kedilerde evde ne yapılabilir? E, sizin de bildiğiniz gibi pek çok e, hayvansever e, hasta sahibinin de bildiği gibi e, zeytinyağı kullanılabilir. E, zeytinyağı evde kullanılabilecek en güvenli ve en sağlıklı e, gıda diyebiliriz. İçirildikten birkaç saat sonra etki etmeye başlar. Önemli olan e, saf ve doğal olması. Yavru bir kedi için sıfır virgül beş cc ya da mililitre ver, vermeniz yeterli. Yetişkin bir kedi için ise bir mililitre yeterli olur. Bunu e, Aynı gün içinde üç veya dört kez tekrarlayabilirsiniz. Tüm bu uygulamalara rağmen herhangi bir dışkılama e, olmadığı takdirde en kısa sürede veteriner hekimimizle irtibata geçip bilgi vermeniz doğru olacaktır. E, kedimin kabız olması, kedimin kabız olmaması için ne yapabilirim? E, bu soruya cevap verelim. Diyete nem eklemek, yani sıvı oranını arttırmak diyette. Bunu nasıl yapabiliriz? Konserve mamalarla takviye yapabiliriz. Lif oranını arttırabiliriz. E, kediler hareketli kaynaklardan su içmeyi daha çok tercih eder, daha çok sever. E, hareket eden e, su kapları kullanabiliriz. Suyun hareket ettiği kaplar. Egzersiz, egzersiz düz kasları kasarak dışkıyı rektuma doğru iter. Egzersiz de önemli. E, ev içerisinde e, vakit geçirebileceği, hareket etmesini teşvik edecek e, parkurlar ya da oyuncaklar alınabilir. E, yaşlı kedilerde özellikle eklem e, ağrıları hareketsizliğe sebep olur. Bu nedenle yaşlı ve eklem ağrısına yatkın kedilere e, eklem ağrısı e, kontrol altına alınmalıdır. E, kıl yumağı oluşumu aşırı tüy dök- dökülmesi durumunda veya uzun tüylü olmaları durumunda e, malt kullanılabilir. E, ve günlük tuvalet temizle, temizliği de önem arz etmekte. E, bugün sizlere anlatacağım e, bu kadar. E, hepinize teşekkür ediyorum.